Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu arıza tespiti ile ilgili olacak. Sizler de bir şeyler öğrenmek istiyorsanız videomu lütfen iyi izleyin ve iyi dinleyin. Müsaadenizle hemen videoma geçiyorum arkadaşlar. Şöyle kameramızı hemen anakartımızın üzerine alalım. Evet. Arkadaşlar, elimizde şöyle bir adet anakartımız var. Şurada fan gözüküyor zaten. Elimizde bir adet anakartımız var. Anakartımız çalışmıyor. Çalışmamasının sebebi arkadaşlar, anakartımızda bir kısa devre olduğundan şüpheleniyorum. Şimdi anakartımıza start verelim. Evet. Tetik aldı, görüyorsunuz. Şu anda fanımız çalıştı ama durdu. Şimdi arkadaşlar, bu arızayı nasıl bulacağız? Neden bu arıza yapıyor? Yani bu arıza sebebi ne? Bunu bulmanın çok basit yolları var arkadaşlar. Önce basit olan yolları deneyeceğiz. Eğer bulamazsak şöyle ampermetre cihazımızla tek tek ölçüm yapacağız. Şimdi öncelikle ben size basit olan yolunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar, bu tarz arıza her yerde yapabilir ama bilgisayarımızın işlemcisini besleyen, yani anakartımızın işlemcisini besleyen şu 12 volt fişini öncelikle bir çıkartıyoruz. Bu fişi çıkardığımızda eğer fanımız devam ediyorsa arıza bu tarafta, fişi çıkardığımız halde arıza devam ediyorsa bu tarafa bakacağız. Yani RAM'lerin olduğu SMD devrelerine, kondansatörlere vesaire bakacağız. Şimdi 12 volt fişimizi çıkardık. Tekrar start verelim. Evet, fanımız dönüyor. Ama yine durdu. Evet, bakın yine durdu. O zaman yapmamız gereken arkadaşlar, ilk başta yapmamız gereken kaç tane RAM varsa o RAM'leri çıkartıyoruz. Şimdi burada bir tane RAM var. Slottan RAM'i çıkardık. Bakın arkadaşlar, böyle bir video asla izlememişsinizdir. Kesinlikle böyle bir video YouTube'da yok. Benim anlattığım gibi yok. Şimdi arkadaşlar start verdik. Evet, yine duruyor. 12 volt fişimizi takıyoruz. Şimdi start veriyoruz. Evet. Arkadaşlar, arızamız buradaki SMD devrelerinde ve kondansatörlerde. Yani bu şekilde yaptık. Çalıştıysa şu an fan çalışıyor, bakın. Bakın fan çalışıyor. Demek ki bizim arızamız bakın bu kısımda. Şimdi tekrar fişini çekelim anakartımızın. Tekrar RAM'ini takalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar start verelim. Çalışıp duracak arkadaşlar. Bakın. Çalıştı.
Ve fan durdu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi RAM'i çıkartalım. Çünkü RAM burada şu slotun içerisinde birleşim yapıyor. Yani buradaki işte bizim görmediğimiz kılcal kablolar var. İşte buradaki sarı bloklar işlemciye, yani buradan işlemciye elektrik gönderiyor. Ama burada bir yerde kısa devre olduğu için ne yapıyor? Bu bir nevi şey, sigortası. Sigortayı kapattık. İşlemciyle alakasını kestik. Şimdi kesiyoruz. İşlemciyle alakasını kestik. Ya ben sizin anlayacağınız tarzda anlatmaya çalışıyorum. Bakın şu anda fan durmayacak, devam edecek. Evet, bakın çalışıyor. Demek ki bizim anakartımızın arızası RAM slotlarının sağ tarafındaki bu yerde. Yani şu kısım. Şuradaki görmüş olduğunuz kısım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Anakartımızı fişten çıkartıyoruz. Ekran kartımızı da söküyoruz. Bütün elektrik bağlantılarını söktük. Fanımızı da aldık. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir gözlemleme yapıyoruz. Önce gözle bakıyoruz. Baktık. Bakın şu kondansatör gayet sağlam duruyor. Böyle arkalarına da bakacağız. Buradaki lehimlere de bakacağız. Ama önce şöyle bir gözlemleyeceğiz. Şimdi şurada bakın. Şöyle göstereyim. Ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama şurada iki tane kondansatörümüz patlak gözüküyor arkadaşlar. Yani baktığınızda bundan bir fark yokmuş gibi duruyor ama çok dikkatli baktığınızda bunun içi yıldız şeklindedir. Ayrılma yapmış. Bakın burada yani kamera çok iyi olsa belli olacak da burada ayrılma yapmış. Biz bu iki kondansatörümüzü değiştireceğiz. Değerlerine bakalım. 6.3 volt 1000 mikrofarad iki tane kondansatör lazım bize. Öncelikle sökelim. Evet arkadaşlar, şimdi söküyoruz. Canlı canlı, hiç videoyu kesmeyeceğim.
Evet, bir kondansatörümüzü söktük. Şimdi diğerine geçelim. Diğerini de söktük arkadaşlar. Evet. Böyle lehim makinemizi şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu kondansatörlerimizin üzerinde dikkat etmemiz gereken değerler söylüyorum. Bak burası çok önemli. Değerler keşke çıksa. Şurada bilmiyorum görebiliyor musunuz? 6.3 volt diyor. 1000 mikrofarad. Evet. 6.3 volt 1000 mikrofarad. Evet. Bakın. Umarım bu sefer göstermeyi başarabilirim. Önemli olan 6.3 volt 1000 mikrofarad iki tane kondansatör buluyoruz. Kameramız çok iyi olmadığından bir de gece çekim yaptığımızdan dolayı zoomlayamadık. Şimdi bu iki kondansatörü buraya takacağız. Arkadaşlar kondansatörlerimizde birçok videolarda izlemişsinizdir. Şu çizgili olan kısım eksi, şu çizgisiz olan kısım da artı ucudur. Evet. Burada anakartın üstünde beyaz olan bir yer var. Bakın bilmiyorum çıkıyor mu? Şöyle. Şuraya beyaz olan gördüğünüz gibi evet şurası. Eksi buraya gelecek, artı buraya gelecek. O şekilde takacağız. Ona dikkat etmemiz lazım. Yoksa ne kadar bu işi bilirsek bilelim, ona dikkat etmezsek yapmış olduğumuz iş boşa gider. İki kondansatörle belki de bu anakartı kurtarabiliriz ama dikkat etmezsek çöp olur. Ona dikkat ediyoruz.
Evet, kondansatörümüzün birini taktık. Diğerini takacağız. Yine çizgisine dikkat edeceğiz. Evet. Videoyu hiç kesmeden çekmek istiyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar da hızlı yapmaya çalışıyorum. Şöyle lehimleri sağlamlaştıralım. Evet. Şimdi hemen deneyelim. Bakalım yapmış olduğumuz işlem başarılı mı? Evet, işlem RAM'imizi takalım. RAM'i takarken zaten birçok videoda izlemişsinizdir. Şu sesi duymanız lazım. Bu çıt sesini duydunuz mu zaten işlem başarılı. Soğutucu bloğumuzu koyalım. Fanı fişimizi takalım. 12 volt fişimizi takalım. Power fişimizi de taktık. Şimdi arkadaşlar bira bismillah diyoruz. Bakıyoruz. Evet. Eğer fan durmazsa işlem tamam demektir. Ve şu anda monitörümüz de çalışıyor. Ben size şöyle göstereyim. Bakın. Anakartımız çalışıyor. Bu da burada da zaten çalıştığına dahil. Bu da ispatı. Arkadaşlar Dediğim gibi kesmedim. Kessem bu kamera kayıntılar olmayacaktı ama böyle orijinal bir video olsun istedim. Arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Videolarımızı paylaşın, bize destek olun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum.